And I hope you let me in, let me in, yeah.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Herkules. Bugün sizlerle birlikte yanımda FL Demir Adam var bizim klandan. Kendisi abimdir. Bugün onunla vs atacağız. İsterseniz şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu an maçımıza geçtik. Hadi bakalım. Kim kimi yerse. Nerede lan? Bir dakika, nişancı mı aldın? Gördüm.
Zula kazandı.
Oğlum hile misin?
Abi kafanı gördüm, sana görmemezlikten geleyim dedim.
Bomba bölgelerini koru.
İlk el ben sniper aldım, sniper alma.
Tamam tamam. Annemiz hayır hayır. Öldü.
Zula kazandı.
Arkadaşlar bu video 30 like gelirse ikinci serisi gelecek abimle.
Bomba bölgelerini koru.
Haydi bakalım ya. İnşallah alırım.
Birazdan aklını alacağım Kadir, haberin yok.
En son.
Gladio kazandı.
Vay anasını ya.
Aklını alırım böyle.
Bomba bölgelerini koru.
Hile. Kesin hile. Vallahi hile.
Ya oğlum yapma böyle şeyler Kadir, hani bak izlenmek için yapma böyle şeyler.
Diyor izlenmek için yapmıyorum. Videoyu durdurdum ve oraya ışınlandın gibi oluyor abi.
Tabi tabi yap.
Ondan diyorum. Bombam da yok. Ananı satayım, mermim bitti. Ana mermim bitmiş.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Hay şansım ya.
Kadir neredesin?
Abi valla tamirhaneye pustum, bir dakika. Bir taktik deneyeceğim de artık olursa. Hadi.
Aa. <laughs>
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Oha. Galatik nasıl kastı ya? <laughs> Abi nişancı almak var mı?
Hayır.
Sende ne nişancı var? Ya kaçırmıyorsun abi ya.
Gladio kazandı.
Valla.
Bomba bölgelerini koru.
Ben de Scout var.
Ne?
Scout. Fakiriz.
Dırırı. Al şunu içine. Aa, gitme dedi istedi.
Gladio kazandı.
Abi nişancı olsa var ya. Üf, yakacağım ortada da.
Bomba bölgelerini koru.
Kadir ağlamaya devam edeceksin, oynayacak mısın?
Yok abi ben ağlamıyorum. Maç sonu görüşürüz.
Ağlıyor.
Hadi bu son şansım. Ananız bomba gitti. Ya şimdi küfür edeceğim ya.
Gladio kazandı.
O bomba nasıl gitmiyor?
Bomba bölgelerini koru.
Ağlama Kadir, ağlama. Geçer bugünler Kadir.
Zula kazandı.
Ölümüne tarıyorum ya. Anca öyle.
Devre. Roller değişiyor.
Şimdi Kadir, zurnanın zart dediği yere geldi.
<laughs>
Bombayı kur ve patlat.
Bu ne lan?
Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Avuk sanki eskisi gibi güçlü değil lan.
Abi avuk boncuk atıyor. Bildi. Ya da atmıyormuş. Ya abi.
Gladio kazandı.
Delireceğim.
Bombayı kur ve patlat.
Vallahi delireceğim, billahi delireceğim.
Oğlum sen zaten delisin.
<laughs>
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Ne alalım? Bir MPT çekelim be. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Düş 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 düş. Düştü be. Yoksa ben ölüyordum.
Zula kazandı.
<laughs> O bombaya düşmeseydim var ya ben ölmüştüm.
Bombayı kur ve patlat.
O attığım bombayla.
Bekle Kadir bekle.
Nerede?
Zula kazandı.
Abi yemezler.
Bombayı kur ve patlat.
Sağ ol.
Hadi bakalım.
Kaç FPS alıyor? Oğlum o oyun çok zorlamıyor mu?
Abi bir dakika. Öne geçeceğim. Vallahi öne geçeceğim. Ananı satayım. Yaptığım hataya bak.
Gladio kazandı.
Aa, böyle bir hata yok.
Bombayı kur ve patlat.
Arkadaşlar.
Kadir adamın aklını alırım böyle aklını. Hadi evine lan.
Bana bunu demeyecekti.
Hadi köyüne. Hadi bakayım. Kim kimi koparırsa kendi
Oo!
Gladio kazandı.
payının amına koy.
Coştu.
Yapma lan.
Kim kimi koparıyor kendi payına amına koyayım.
Bombayı kur ve patlat.
Sen bize iş mi koyuyorsun lan? Sen bize mi yapıyorsun lan?
Coştu lan.
Oğlum. Oğlum sen bu yollara giderken biz dönüyorduk oğlum.
Çıkamıyorum şu an buradan. Aha.
Zula kazandı.
Hile hile amına kodumun çocuğu hile.
Hile, hile, kesin hile.
<laughs>
Amına kodum orospu çocuğusu. Böyle bir şey olamaz.
Bombayı kur ve patlat.
Aldım aldım. Alamadım, GG'yiz.
Oğlum bak. Hile dedirteceğim bak şimdi izle hilesin diyeceksin.
Tek şansım buydu. Onu da attım artık. Hadi be. Hadi. Hayır hayır hayır. Hayır olma.
Neredesin? Ananı satayım. Hayır.
Gladio kazandı.
Yine kapı arkası. Kapı arkası vurdum. Kapı arkası.
Kapı arkası.
Hile, hile kesin hile. Amına kodum orospu çocuğusu. Böyle bir şey olamaz.
Kapı arkası vurdum.
Ya of. Nasıl ya?
Kapı arkası vurdum. <laughs> Oğlum.
10'a 8 yendi. Video 30 like gelirse ikinci serisi olacak. Şimdilik bay bay.